Resmen spam var, T P A spam.
Şey yapışmış.
Bir kere gönderin. Bekleyin. Giden çık.
Herkes bir, biriniz logar atsın, biriniz logar atsın.
Tamam mısınız? Tamamdır.
Başlayayım mı?
Merhaba arkadaşlar. Toplandık vallahi. Birçoğumuz oyunu bilmiyoruz ama
Başlayayım mı abla?
Gelmeyen bana T P atsın.
patlatacağız. Başlıyorum. İnşallah bir şey vardır. Kır.
Abla üstten kıralım, abla üstü taptan.
Artık başladı. Çok geç. Artık başladı. İnanılmaz geç olmaz. Boş mu?
Abla bir dakika.
Hay Allah. Şu şeyden bıktım usandım artık ha. Boş mu?
Dolu.
Evet.
Oh my god. Hiç böyle de görmemiştim. Güzel. Şey.
Şuraları da kır abla sen.
Aynen.
Dragon varsa.
Ben savunmaya geçiyorum, gelen olmasın.
Öne geçmeyin. Bak öldüm.
Abi bu sunucuda kasılmak da çok kolay ya. Ben kırıyorum. Bir dakika almayın. İtemlere bakacağım, sonra alırsınız. Pek bir şey çıkmadı galiba. Grizzly var.
Dragon çıktı.
Grizzly var. Aa, dragon var. Dur alayım onu. Bir dakika geliyorum.
Oo, iki tane dragon mermisi var. Gel al abla.
Dragon var. Ne anlamadım.
Bende dragon var.
Bir dakika o zaman şu.
Bir tane dragon mermisi var.
Abla zırhları alabilir miyim?
Sen al onu.
Abla zırhları alabilir miyim?
Al ne istiyorsanız alın. Evi patlatacak parçalar bize kalsın da geri kalan istediğinizi alın. Şu oyunun sesini birazcık açayım. Bir dakika bekleyin, hemen geliyorum. Siz ev arayın, tamam mı?
Tamam abla.
Ben hemen geleceğim, ev arayın siz. Ne yaptı?
Herkeslik kan.
Boşmuş. Merak etme. Ben hep böyle sandım.
Neyse geliyorum birazdan. Sakarya'ya T P atın, Sakarya'ya.
Ha minigun mıymış bu bizden. Tamam.
Sakarya'ya T P atın bana, bana T P atın. Sakarya'ya T P atsanız atamadım mı ya?
Attım abla, bulmuş.
altmış mı?
E ben de attım, kabul etsin.
Ben de Eflin abla yaptım, beni çeker.
O ev mi?
Başlıyorum abla.
Patlatın.
Oha, hayvan gibi şey var.
Hepsi de metal.
E, Eflin abla video videoda mıyız Eflin abla?
Oha.
Çekeyim mi ben de?
Boş.
Boş mu?
Tamam beni çekmeyin, ben golf course'dayım.
Ya şey dışarıdakilere T P atardık. Niye boşuna harcadı? Artık kır onu, kır kır. Bu kadar yaptın.
Az ya.
Bu kadar yaptın, kır.
Ben dışarıdayım.
Tamamdır. Hadi bakalım. Aramaya devam. Burada durduralım.
Dağlara çok yapıyorlar ya. Attım.
Yahu bir de at.
Ay.
Ömer de geldi.
Hadi bakalım. Patlak bu. Patlak. Patlak mı? Patlak değil.
Diyorum ki.
Patlat onu.
Şu anda golf course'dayım ve bomboş arazi.
<laughs> Map'te bırakmadık. Patlatsana oğlum. Dur ben patlatayım. Patlatıyor mu?
Ön taraftan başladım ben abla.
Bu ne lan? Patlattığımız tüm evler boş. Dalga geçer gibi.
Abla, ee, militerinin arkasındaki evi falan baktınız mı? Orada bir tane ev var diye biliyorum.
Militerin arkasında ev mi vardı? Bilmiyorum ki, hatırlamıyorum. Bakarız. Bütün map'i delik deşik edeceğiz. Kalabalığız. Yine dağılalım. Ev bulan diğerine T P atsın, tamam mı?
Tamam. Ve
Bizim oradaki
Sonra
golf course'da bir şey yok.
Skybase'in orada bir tane base vardı abla.
başka sunucuya gireceğiz. O evde orada da biraz kasılıp yine aynısını yaparız.
Tamam.
Şimdi şey
Tamam abla.
Abla.
yapalım. Videoyu durdurayım burada.
Senin orada gördüm ben.
Gel. Bak şurada basa varmış.
Efnan mermiye ihtiyacın var mı?
Gel. Hayır hayır. Ben zaten pek kullanmadım. Birinde minigun var çocuklarda.
Aynen.
Patlak mı bu? Bir dakika kontrol.
Dur patlatayım hemen. Üstten patlatalım.
Ben patlatayım ya bu defa. Bir dakika dur. Şurayı patlatacağım.
Tamam gel abla, tam ortaya patlat.
Durun abi kırık diye bakalım.
Ha, ben de burayı gördüm.
Durun ben yukarıdayım.
Yeah.
Evet orada locker'lar var. Ay eyvah.
T P attım Eflin abla.
İyi Allah seni kahretmesin.
Pardon pardon.
E, pardon abla, çok özür dilerim.
Kabul et.
Çizik attı Eflin abla, bir daha at. Eflin abla çizik attı. Eflin abla çizik T P attı.
Ömer kabul et. Ömer kabul et.
Çıkın bak. Çık çık. O kim? Yaz.
A abla çok özür dilerim. Yanlışlıkla çok özür dilerim abla.
Sıkıntı değil ya, tamam. Silahımı almış biri hemen.
Dur abla ben sana silah falan atayım, çok özür dilerim. Buyur abla.
Ne yap ya, şu lazım. Evde dinlerken lazım oluyor.
Aa rail, bir sürü rail çıktı.
E ne çıktı buradan, hiçbir şey göremedim ben.
Bir sürü shadow mermisi çıktı.
Şu duvarları alayım. <laughs> Evi tamamlarken kullanırız. Tamamdır. Neresi floral? E buradan nasıl çıkacağız? Bir dakika. Şöyle.
İş yapmıştır abla.
Tamamdır, çıktık. Bir durduralım şurada videomuzu.
Vay içim gitti.
Evet.
Ben ben Scorpion'a devam.
T P atın, base bulmuş şey.
Siz gidin, ben Scorpion'a devam ediyorum abla.
Burada nasıl görmedik ya, yukarıdan geçtik.
Ben şu tepeden geçtim, görmedim. Kim gördü onu?
Doğru.
Yağız gördü herhalde.
Ben.
Yağız'a bak, gözler projeksiyon. O nasıl ev lan?
Bence boş da bu. Yine patlatalım bu.
Shadow'u bizden biri mi sıktı? Ha sizi gördüm.
Evet.
Tamam sizi gördüm.
Tamam, zaten bizden tüm sonuca <laughs> takılıyoruz. Ben patladım.
Oldu bu base. Yani patlamamış.
Oba! Ha ha ha! Bir vurdum direkt locker'a çıktım.
Bakın size cevap veriyorum.
Aa chest buldum. Gelin abla buraya gelin, buraya
Boş.
Abla boş değil.
gelin abla.
Locker'lar boş değil. Bir dakika hop.
Oo dolu dolu.
Bir dakika bir dakika hep beraber patlatalım. Bir dakika dur.
Arka tarafa gelin abla, arka tarafa gelin.
Neredesiniz?
Abla buldum. Abla basa buldum abla.
Bir dakika tamam.
Biz de bulduk, bekle.
Sen orada kal.
T P at bize, yerine bak haritada.
Biz burayı patlatalım.
Sonra oraya gelelim.
Oo.
Abla zaten ben yakınım, sizi gördüm. Grizzly'le cevap verdim ya. Şu, bulduğum yere gidiyorum ben.
Oyunun sesi kapalı bende.
Tamam, bana T P atarsınız, ben oraya gidiyorum. Bulduğum yere. Çok çok güçlü bir base. Helikopterleri falan var. Demirden. The Shining.
Aa sentry sentry. Öldüm, öldüm.
Tamam.
Hey Sentry, Sentry, Sentry diyor. Ben de ne diyor diyorum.
Efsun abla kabul et. Abla kabul et.
Ben oradayım. Ölen bana T P atsın.
Eflin abla kabul.
Beyler ben Grizzly'yi çıkardım, bana T P atın, öldüremem.
Bir daha at Yaho, bir daha at.
Attım abla.
Saf gibiyim ya. Sentry, Sentry diyor. Ben salak gibi bakıyorum.
Bir dakika ben gireceğim içeri.
Medkit.
Nereden kırdık orayı?
Kırdınız mı Sentry'yi?
Durun taramalı.
Canım yok. yirmi üç.
Hmm, gel.
Ha, ora benim, ora benim. Ellemezseniz güzel olur.
Ölen bana T P atsın, burayı da kırarız.
Şurada şey var. Şunlar bana lazım şu an.
Resimlerimin hepsi bitti Allah'ım.
Timberwolf mermisinin kodunu bilen var mı?
Neyin?
Timberwolf.
yirmi.
Kırayım mı?
Oo detonatör çıktı. C dört çıktı.
Hasar ver.
C dört çıktı.
Hasar ver.
Abla C dört çıktı ha.
Oo roket mermisi grizzly.
Hey. Tamam bir dakika. Sentry var ama jeneratörü. <laughs> Bir dakika dur şimdi. Abi nasıl bu?
Tam
Ora bitince buraya gelin.
Labirent gibi bir gelsenize şuraya.
içinden geçti. Bir dakika abla, bir dakika, base patlatıyor şu an.
Abla videoya başladın mı? Sen başla deyince başla.
Evet videodayım ben başından beri.
Abla kabul et.
Burada bir yer var.
Aa.
Abla.
Jeneratörü kapadım ben. Sentry varsa da bize zarar vermez artık. Yalnız ev çok güzel olmamış mı? Labirent gibi. Artık hakkını helal etsin. Bak sentry varmış.
Minigun.
Bu neredeki base?
Boşuna kırdım, Allah kahretmesin.
Ha, aynı base mi daha?
Aynı base'in içindeyiz hala. Bunun şeyi bitti.
Kayboldum ben ya.
Şunu at. Ne işime yarayacak artık. Şunu alayım.
Roket! Roket çıktı.
Vurmayın diye.
Roket mermisi çıkmıştı. Roket mermisi kimde?
Merhaba arkadaşlar. Bugün e, Eflin abla ve birkaç kişiyle daha e, yani map'te ev bırakmıyoruz. Siz de bu videoyu paylaşmak istedim.
Ne çıktı göremedim ki, direkt daldınız içine ya.
Roket çıktı abla, roket çıktı.
Buradan nasıl çıkacağız? Ruhum daraldı ya. Her taraf kapı.
Tik aldı herhalde roketi.
Eflin abla oranın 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 işini bitince buraya gelin, buradaki base'i şey yapalım.
Bir dakika çıkış. Heh. Roket mermisi var yerde. Niye almadınız? Şunu da alalım, lazım olur. Şunu da alayım.
Kabul et abla.
Ne ki sana?
Bu kim?
Ben niye ölüyorum?
Aa, aa öldüm. Öldüm. Ben yerine yanlışlıkla T P attım.
Bu kim? Bu kimdi? Kimi öldürdüm? Ben iyi ki de öldürdüm. T P atın.
Efsun abla kurtardın beni.
Eyvah. Eflin abla gene seni öldürdüm sandım ya. Of.
Hayır bir dakika. Elim ayağım titriyor.
Şey, Medusa bizden mi?
Saldırıya uğradık.
Bu kim? Bu bizden mi?
Bizden de sizi öldürüyordu. Nasıl bizden pardon da. Nerede ev buldum diyordun demin.
Kabul eder misin?
T P atın abla.
Avatar.
Abla herkes T P atsın. Logar.
Oo. Oha. Bu ne lan?
Logar kabul et.
Ettim abla. E, F, işte Eflin abla.
T P'leri artık bana atmayın. Oo, eve, e nasıl çıkacağız buraya?
Abi dur yolu yapayım.
Yol yapsın bir.
Bir dakika. Şuradan kıralım mı?
Eli patlattım, acımadım.
O helikopter patlatır mı orayı? Ha.
Boş galiba. Yok, sentry var.
Var. Claim var.
Yok. Burayı da kırıyorum. Şuraya tarayın. Abla şurayı tara.
Grizzly çekeyim mi?
Abla burayı tara.
Bir dakika ya, zemini kırıyorsunuz.
Abla.
Eğer locker varsa nasıl kıracağız? Nereyi tarayayım?
Bura.
Yol
Abla burayı tek
Bak çıkıyorum ben.
yapsanıza şuraya ya. Yol yapsanıza daha
kırmanın yolu roket.
Abla.
Claim var.
kolay çıkarız.
Claim flag var abla. Claim flag var.
Locker'ı gördüm. Locker'ı gördüm abla.
Ben de gördüm. Bak iki tane var burada. Bak havada kaldı Dragon. Yere mi düştü?
Evet.
Hiçbir şey yok ki, içleri boş.
Arka tarafı da var.
Neyse uğraşmıyorum.
Arka tarafı da var. Arka tarafı da var. Şey, flordan girin. Flordan girin.
Nasıl gireceğiz flordan?
Kırın abla orayı.
Ya buradan kırılır mı bu?
Kırılır tabi. Eflin abla sen kabul et, ben de hemen halledeyim orayı.
Claim
Eflin abla gel gel.
Mermim kalmadı.
artık yok, yol yok. Claim yok, yol yok.
Aa, clean flag varmış.
Mermi yok ben. Bir dakika, bazuka bulmuştunuz. Bende bir tane mermisi var. Alın patlatın.
Bende milyon tane mermi var. Bir dakika bekleyin.
Böyle raid de hiç görmedim altta.
Ben çıkış yaptım abla oraya.
Oo.
Biri grizzly atıyor, biri grizzly atıyor. Biri grizzly atıyor Eflin abla.
Bize mi?
Açıl açıl.
Biri grizzly atıyor. Dikkat edin. Beni vurdu bir defa.
Ya itemler havada kaldı. Akıllılar siz ne yapıyorsunuz?
Bak bak gördüm adamı gördüm.
Yukarı nasıl çıkacağız? Araya claim var.
Bir, bir daha görsem.
Bayağı yükselirdik. Çatıdan kırardık. Varsa var klim, ne yapalım?
Abla gördüm adamı.
on bir sıfır üç alın. on bir sıfır üç.
Çıkartmıyorum onu, devam edin.
Ee, kardeşim senin ismin ne? Rozen burada mı? Efendim?
Hadi patlatıyorsanız patlatın, ne yapıyoruz, karar verin.
Tamam, acele eder misiniz biraz?
Abla bir K para atar mısın? Abla bir K para atar mısın?
Grizzly'ciler var. Birisini tuttum.
Eflin abla bir K para atar mısın?
Abi evin üstündeyim.
Bir dakika, bende şey vardı.
Kim istiyor bir K parayı? iki K atayım onu.
Ben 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 Yaho Yaho Yaho.
Ya hemen atayım.
Çatıdayım, tipi atın.
Bana T P atın ben.
Tipi at, tipi at.
Sağ ol.
Tamam tipi atın. Bende kıracak bir şey yok. Gelin kırın şurayı çabuk.
Kabul.
Çabuk çabuk kır burayı. Madem grizzly birileri var, öldürecekler bizi. Tipi at. Tipi at.
Center olabilir, dikkat. Of. İçeriye bakın.
Palet var, inmeyin. Veya ya öldürün seni.
Yaz pardon yaz. Abi C dört çıkmıştı.
Abi jeneratörü durdurun akıllılar.
C dört çıkmıştı.
Ya öldüm.
Ailece izliyoruz diyor.
Ya eşyalarımı niye aldınız?
Patlatmaya devam ediyorum ben.
Dur patlatma dur dur. Dur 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 dur. C dört koyuyorum.
Abla siz burada e, duruyorsanız ben başka base bulmaya gidiyorum.
Ya bir de patlar tamamen gideriz ya. Tamam sen git Beyza'ya, biz buraya bakıyoruz.
Tamam abla.
C dört koydun mu?
Zarar görmezsek iyi.
Görmeyiz de ölecek. Bak item derdine ölecekler.
Para bitmiş oğlum,
Gitmeyeceğim bunu
Lan çıkın,
yüz bin.
ya.
öleceksiniz. Öleceksiniz, çıkın.
Bir görelim ne item çıktığını ya. Hadi <laughs> saklandım arkanızda, hadi patlatın.
F. Uf.
Ya
Hop.
İtemler gitti.
Ya varsa çık diyorum çık.
İtemler gitti ya.
Anlamıyor musun ya?
Bekle, gelecek abla
Yok
Havada kaldı.
onlar. Gelecek abla.
gelecekler yukarı.
otuz beş alın, otuz beş alın. otuz beş, ay otuz beş diyor.
eşyalar düştü abla.
Ne item çıktı hiçbir şey anlaşılmıyor ki böyle.
Bir sürü bir sürü. Efendim.
Ya şuraya bir zemin bir şey yok mu ya?
Bir clean flag daha var.
Burada işte. Şurada şurada.
Şimdi Seattle'a baktınız mı?
Şurada bak clean flag. Clean flag.
Abi adam var.
Ömer şunu kır, kırsana Ömer. Heh tamam. Kırmadı hala ya. Yok mu bende bir silah?
Kent Recep'iye bakmadık sanırım. Baktık mı?
Eflin abla kabul eder misin? Düştüm ben şu an.
Burada adam var.
Çıkın çıkın.
Nerede?
Aa masa beşten. Abi yardım et. Dogar abi.
Adın ne, adın ne?
Arkandayım. Ana.
Öldürdüm, T P at.
<laughs> Kaçma şerefsiz diyor.
Duydum duydum, T P at. Aa, mermiyi alayım hemen.
Eflin abla bak
At.
Hey
bak itemlere bak.
Attım abi.
hey aşağı düşüyordum.
Gel.
Hadi toplayın toplayın. Dokuru kırıyorum bir dakika.
El bombası çıktı.
Buralarda yok be sanırım. Oradaki ne?
Birini öldürdüm.
Birini mi öldürdün? Daha değil.
Pardon Rick. Pardon.
Ben, ben bu base'ten bir şey anlamadım. Yani çok acayip geldi, bilmiyorum. Şurada iki tane daha var.
Aynen.
Patlat.
Gel gel abla gel gel, burada bir sürü item var.
Şurada bir tane daha locker var. Patlatsanıza. Hiçbir şey anlamadım.
Oo.
Aşağıda mı itemler?
Yok abla yukarıda.
Ya değerli bir şey yokmuş. Ev güzelmiş ama evde değerli bir şey yok.
Değerli bir şey yok mu abla, sen çıkanları görmedin mi?
C dörtler çıktı.
Görmedim ki, saldırdınız her şeye.
Baksana abla, orada milyon tane daha mermi var bak. Şurada bir sürü explosive var.
Sonucu iki x look yine. Buldunuz mu başka ev? Yoksa videoyu bitireceğim artık.
Bir dakika abla, daha bunları buraya toplayamadık ki.
Gidelim başka sunucuda kasalım.
Ee, aynen başka bir server'a gidelim. Arkadaşlar bu video biraz sıkıcı olmuş olabilir çünkü ben biraz sonradan başladım. Ee, sadece bir tane base'in raidlendiğini gösterebildim. Kusura bakmayın. Ee, siz beni izlemeye devam edin. Ben size güzel videolar atacağım.
Biri beni öldürdü.
Bu size sözüm olsun.
Mekanik beni öldürdü.
Görüşürüz. Öptüm.
Vefat abla.
Nerede?
<laughs> Tamam, onu atarız akşam.
Arkadan sıkıyor.
Dur, adı neymiş onun?
Öldü.
O çocuğa acı çektireceğim.
E nerede?
Öldü.
Kitchen.
Abla kabul et. Düştüm ben.
Senin silahın niye yok?
Eflin abla e, şey o base'i raid derken beni öldürdüler.
Hı, tamam bana bak. <laughs> Neyse cevap vermeyecektim ya.
Abi base var abi. Abi.
Nerede nerede?
Nerede? Teyip atalım.
Yağız kabul et.
Dur Eflin abla patlamış olabilir, bir bakalım. Biz orayı biraz önce raidledik.
Yağız kabul et.
Raidlediğimiz yeri gösteriyor. İşte.
Evet evet değil. Bu
Değil mi?
Tamam o zaman.
serverda base bitti herhalde ya.
Burada bitirelim artık videoyu, yeter.
Yer altına gireceğiz mi?
Aynen.
Yer altına gireceğiz mi?
Gidelim Sakarya'nın serverına takılalım biraz da. Yer altına da başka zaman bakarız.
Aynen biraz Sakarya.
Neyse, görüşmek üzere. Hoşça kalın. Çok sıkıcı bir raid'ti.
Tamam.
Ruhum daraldı.
Bakalım.
Ne item çıktı onu bile görmedim.
on üç, on dört.
Neyse, hoşça kalın.
Bu ne?